Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yarın gelecek oyuncuları değerlendireceğiz. Gerçekten çok iyi oyuncular var. Şimdi hemen hesaba girsin. Heh, girdi. Şimdi ilk önce Euro'dan başlayalım. Bu zaten hani aslan takımına gelmiştim. Lukaku, hatta bunu daha hızlı değerlendireceğim. Lukaku harika bir forvet arkadaşlar. İnanılmaz bir adam. Çok iyi özellikler var, baksanıza. Ofansif akan, bitiricilik, hız, temas, fiziksel temas yani. Alaba inanılmaz bir adam o da. İnanılmaz, baksanıza. Bir stoper ve özellikleri inanılmaz. Bu adam Dosta 98 oluyor. Lucas Hradecky penaltı kurtarmıştı. 90 yakalama ve refleks. Bence iyi değil o kadar. Thomas Meunier oyundan sonradan girip bir gol bir asist yaptı. O da çok güzel oynadı ama özelliklerinde yalnız dayanıklılık ve hız var benim için. Meunier'in. Jorginho yine hızını düzeltememiş, çöp bir oyuncu. Spinazzola İtalya bize kalktığı için, Türkiye kalktığı için gelmiş herkes. He, o da bir sol bek, sağ ayak mıydı? Evet. Benim için bu adam da kötü. Marcel Sabitzer çok güzel bir asist yapmıştı. Bitiriciliği 85. Hız güzel aslında. Açarsanız bence hiç hani çıkarsa hiç silmeyin. Patrick Schick inanılmaz bir gol atmıştı orta sahadan. O neydi be? Yalnız bitiriciliği 89, adam çok iyi oynadı. Güzel özellikler hani güzel. Patrick Schick'in. Ve son 3 oyuncumuz Weghorst. Ben bu adamın arkadaşlar özelliklerini anlayamadım. İnanılmaz bir adam ama hızı kötü. Baksanıza farkındalık. Bitiricilik, kafa, baksanıza. Şut gücü, sıçrama, fiziksel temas. Hızı da olsa. Hızı da olsa. Sonra Kalvin Phillips. O da inanılmaz güzel bir asist yapmıştı. Oha. Çok ağır. 80 hızında. Top kazanma falan düşük kalmış orada. Kalvin Phillips'in. Milan Skriniar. O da ağır bir oyuncu. O da ağır bir oyuncu. Bana iki kez çıkmıştı. Bir de Weghorst çıkmıştı. Skriniar. Nereden bileyim, o kadar hoşuma gitmedi arkadaşlar. Hani buradan yanlışlıkla telefonu döndürdüm. Buradan açacaksınız Lukaku, Alaba.
Sabitzer ve Kost gibi oyuncular için açabilirsiniz. Skriniar içinde. Şimdi neyi değerlendirebiliriz? Şimdi İtalya'ya geçelim. Bonucci. O da ağır. Ama geri kalan özellikleri harika, baksanıza. Oo, Immobile. Baksanıza, bunun da özellikleri harika Immobile'nin. Hız, mız. Her şey var arkadaşlar. Kafa da 93. Fiziksel temas 92. Oo, bu adamın özellikleri de güzel. Sonra Marco Verratti. Benim için bu adam göbekte hiç arkadaşlar. Hiç. Hız yok ilk önce. Bitiricilik <laughs> 67. Çok kötü. Lorenzo Insigne. Bu adam ne be? Bu adam arkadaşlar inanılmaz bir adam. Gerçek hayatta bize karşı ne yaptığını görüyorsunuz. Ve sonra da şeyin maçında baktıysanız onlar İsviçre onlara karşı da çok güzel oynamıştı. Lorenzo Insigne. Florenzi. Florenzi de standart oyuncu, yani o kadar iyi değil özellikleri. Standartlarda falan kalmış. Berardi. Berardi sol ayak sağ açık güzel. Sağ sol. Şut gücü bir hücrük. Oo, bu adam arkadaşlar, bu adam için açılabilir. Harbiden bu adam için açılabilir. Bu adam için kesin açın arkadaşlar. Berardi, Nicola Barella. Bu adam 23 yaşında, genç oyunculardan ama harika oynuyorlar. Çok güzel bir futbolcu gerçek hayatta. Ve burada özellikle harika yapılmış. Dayanıklılık, denge, top kazanmam inanılmaz. Paslar da güzel. Bu adam da güzel yapılmış. Barella ve kaleci Donnarumma'ya geldik. Gianluigi Donnarumma. İşte oyunun en bug'lı kalecilerinden. Cech, Courtois, Donnarumma. Başka var mı? Bir de Szczesny. Cech, Courtois, Donnarumma, Szczesny. Başka iyi kaleci yok arkadaşlar. Bu PES'te. Bu yıl. Baksanıza. İnanılmaz özellikle sıçraması da biraz daha yüksek olsa da 1.96 boya 87 sıçrama bence güzel. Ve bunu açacak olursanız Immobile, Insigne, Berardi, Barella ve Donnarumma için açabilirsiniz. Sonra Hollanda'ya geçtik. Burada çok iyi oyuncular var arkadaşlar. Reklam arası, ben hemen geliyorum. Ve geldim Wijnaldum. Wijnaldum'la Paris'e gitti.
Özellikleri kötü. Bence kötü arkadaşlar. Bence açılmaya hiç değmez. Daley Blind. O adam da sol ayak 30 yaşına gelmiş. Yine bir ağır oyunculardan biri. 81 hız. Defansif özellikleri ne kadar iyi olsa da dosyada düşmüyormuş bu arada. Bence o kadar kötü. Berghuis sol ayak sağ açık yine. Bu adam da güzel. Falso, şut gücü ikisi de aynı, bitiricilikte 90. Paslar, top sürme. Ofansif bu adam arkadaşlar daha iyi olabilir Berardi'den. Çok iyi bu adam. Bu adam ben çok. Derun top kazanması falan iyiydi galiba. Evet, top kazanması 93. Derun göbek 83 hız. Geride kaç oynuyor? 90. Dostlar oynadı aslında. Derun'un Memphis Depay Barcelona'ya gitti. Bu yıl Barcelona şampiyon diyorum ben. Depay'ın da özelliklerine bakar mısınız ya? Her şey mi iyi olur bir adamda ya. Hız, şut gücü, falso, duran top 93. Bitiricilik 90. Fiziksel temas 80. Abi inanılmaz bir adam ya bu, inanılmaz. Ve formlar çoğu zaman yüksek geliyor. Memphis Depay'ın. Frenkie de Jong 98. Hız anlamında güzel. Paslar güzel. Sık top tutma, top sürmeler falan. O bitiricilik 76. İşte onu bozarsa burası boz. Ne diyorum lan ben? Burası bozuyor. Top kazanması 84. İşte güzel. Ama bence açılmaya değmez. Dumfries. Kafa 94 mü? Fiziksel temas 93 mü? Dayanıklılık 94. Hücumcu bek pas, yüksekten pas, falso. Falso ne lan? Falso. Bence açılır ya. Biraz kötü dursa bile açılır. Matthijs de Ligt. Hız güzel. Sıçrama temas güzel. Kafa güzel. Defansif farkındalık 96. Top kazanma, agresiflik. Açılır arkadaşlar. De Ligt için de açılır. Buradan kim için açılır hemen sayıyorum. Berghuis, Depay, Dumfries ve Deli. Ve Türkiye'ye geldik. Burak Yılmaz. Uf.
Burak Yılmaz. Top sürme. Top sürme o kadar düşük nasıl ya? Bu adam o kadar kötü top sürmüyor en az. Kaç burada? 76. Tam güzel güzel. Şut gücü 95, bitiricilik 97, ofansif farkında 95 ve iki kez gelmiş. Özellikleri harika arkadaşlar. Duran topta 92. Ozan Tufan. Hız 88, şut gücü 94, fiziksel temas 92, denge 94, dayanıklılık 99, agresiflik 97, top kazanma, of. Harika gerçekten arkadaşlar ya. Hakan Çalhanoğlu. Bence hani özellikleri çok güzel duruyor arkadaşlar. Birazcık ağır bir oyuncu. Birazcık ağır bir oyuncu. O yüzden ben tercih etmiyorum. Çağlar. Çağlar'a geldik. Abi bakar mısın ya? Bir adamda şut gücü olur mu? Bir stoperde 87 ya. Hız 85. Temas 96, dayanıklık 95, defansif farkındalık 99. Top kazanma 98, agresiflik 96, yüksekten pas 86, kafa 91. Okay'a bakıyoruz. Okay Yokuşlu'ya. Evet, fiziksel temas gerçekten öyle. Nedense bu adam yıkılmıyor. Top kazanma, agresiflik. Daha da agresiflik yüksek olabilirdi. 92-93 gibi. Okay Yokuşlu. Sonra Uğurcan. Sıçrama 91 kaç? 1.88. Sıçrama 91. Arkadaşlar 1.88 ve sıçrama 91 ise birazcık kötü kalabilir. O uzanma 95, yakalama 94. O Uğurcan maalesef o kadar iyi değilsin. Yusuf. Bir <laughs> adam da şut gücü falsoda turkuaz olur mu be? <laughs> Yusuf gerçekten, gerçekten özellikleri inanılmaz. İçin telefonu döndürdüm. Bir daha gelmişti, bu bende var ama sildim. Nedense. Neden sildim ben de bilmiyorum. İşte Yusuf'ta harika özellikleri var. Bu kartında ve kanatta oynayabiliyor. Gizli forvette. Ve son oyuncumuz Umut Meraş. 25 yaşında diyor. Umut ne hücumcu bek. Yüksekten pas falso.
Özellikleri ne kötü ne iyi arkadaşlar. Ortada Umut'un özellikleri. Ne iyi ne kötü özellikleri arkadaşlar. Buradan açılır. Buradan yine döndürdük. Aa! Buradan kimler için açılabilir? Burak için Ozan, Çağlar, Yusuf. Arkadaşlar. Genel anlamda bakarsak gerçekten İtalyan oyuncuları benim gözüme çok çarptı. Arkadaşlar böylelikle bu videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.